Hepinize merhaba arkadaşlar. İngiltere'de Çalışkan Hane YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra kızım ve ben kameralar karşısındayız, değil mi anneciğim?
Kızımla ilk videomuz olacak bu.
Hazır mıyız? Kaldır kolları.
Hazır mıyız?
Kaldır kollarını.
<laughs>
Hazırız. Evet. Biz bugün nereye gidiyoruz Parla?
Harika.
Parka.
Uzun zamandır kuryelik videolarından belki sıkılmışsınızdır diye bugün eğlence bir videosu hazırlayalım dedik. Burada evet,
Ailecek kamera karşısına çıkalım dedik. <laughs>
Nottingham'da e, her yıl düzenlenen Kaz Festivali var, Goose Fair diye.
Kameraya bak.
Oraya gideceğiz.
Ay, ben de buradayım.
Yani bu pazar son. Ay yavrum benim ya.
Ben de buradayım de. El salla onlara. Abilere el salla, ablalara el salla.
Hem birlikte eğlenelim hem kızımızı da eğlendirelim dedik.
Böyle kaldır. Evet.
Şimdi oraya gideceğiz. Oradan sizlere biraz eğlenceli anlarımızı paylaşacağız. Umarım beğenirsiniz. Videomuza geçmeden önce de kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Parlak Toş'u takip etmeyi unutmayın.
Videoları beğenirseniz kesinlikle.
Artık videolar gelecek. Evet.
Evet.
Hadi ama dur, yerine oturacağız şimdi, bekle.
Evet. Haydi gidelim şimdi o zaman.
Hadi gidiyoruz. Hadi herkese bay bay yap şimdi. Bay bay.
Bye.
Gidiyoruz.
Parla. Bye bye. Korkar diye düşündüm ama şimdilik bir sıkıntı yok. Parla. Bye bye. <laughs> Böyle büyük festivale ilk defa geliyoruz. Tepkisi de bir değişik. Parlacığım. İlk defa böyle şeylerle tanıştığı için şaşkın.
Bu arada burası yirmi altı Eylül altı Ekim arası açık arkadaşlar. Nottingham ya da çevresinde yaşıyorsanız buraya gelip eğlenebilirsiniz. Gerçi bu aralar biraz yağmurlu havalar ama bu iki gün biraz güneşli olacağı için biz de bunu değerlendirelim dedik ve eğlenmeye geldik. Parla!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind.
Sen sarıl ona, sarıl sarıl. Sarıl, korkmasın, sarıl. <laughs>
Tamam, korkma.
Canım sarıl ona, sen sarıl. Sarıl, sıkıca sarıl. Kucağına al da sarıl.
Bak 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 anneye bak anneye.
Parla! O yavrum nasıl korktu?
Hoppa! Hoppa! Bay bay. Bitti. Anneye bak. Bitti bu de. Bitti bu de.
Bitti mi? Sen ne yaptın?
Dö- bak buradan döndürebilirsin. Buradan döndürebilirsin.
Aa, sen ne yaptın? Ona mı bindin? Ah, İnanmıyorum.
Uhu, hadi dönelim.
<laughs>
<laughs>
Bitti. Bu kadar.
Bu kadar. Bitti.
Ya annesi biz çok eğlendik ya. Biz başka oyuncaklara da bineceğiz.
Evet.
Değil mi? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Yeah, thank you so much. Annesi biz bitirdik. Çok eğlendik değil mi?
Hadi gel. Gel.
Çok eğlendik biz. Hadi.
Hadi in bakalım.
Hoppa.
Hoppa.
Hoppa. Şimdi sevinç gösterisi yapacağız anneye.
Yaşasın. Yaşasın.
Yaşasın. Yaşasın.
Yaşasın.
Biz ne yaptık? Oley! Bindik değil mi?
Hazır mıyız diğer oyuncaklara binmeye?
Hazırız.
Hazır mıyız? Kaldır kolları.
Hazırız.
<laughs> Hazır.
Sana oyuncak almayı deneyeceğim, tamam mı? Hazır mıyız? Hazırız. Bu senin için. Olmadı.
Olmadı mı? Alkış yapın bana. Parla babaya alkış yap.
Senin için kazandım.
Alıyorum.
Hangisini alacaksın? Kolaydayı seçiyorsun yani.
Ya o çok zor canım. Kim diyorsun sen de? Onu ben nasıl getireyim?
Fark etmiyor, hangisini istiyorsan alabilirsin.
Ya bunu, bunu mu diyorsun?
Fark etmez, hangisini istiyorsan al. Senin şansına.
Sen onu seçtin.
Senin şansına.
Hayır, sen onu seçtin. Onu alacağım ben.
İyi hadi al bakalım. Böyle paketler yapmışlar. beş pound'a içinde ne var Allah bilir. Seçiyoruz. İçinden ne çıkarsa. Bakalım ne çıktı içinden. Küçük bir şeye benziyor.
Yuh.
Ya Parla. <laughs> Ne çıktı baksana.
Beğenmedi galiba.
Gayet de ışıltılı aslında ama.
Bu hayat.
Parlacığım.
Bir tane kirpimiz oldu. Bir tane bu oldu. Yaşasın.
Yaşasın. Eve gidince oynayacağız, tamam. Hadi şimdi eve gidelim, üşüdük. Diğerini istiyor galiba.
<laughs> Haydi gidelim.
Hadi gidiyoruz artık. Dayanamadık. Bir tane daha şimdi oyuncak alıyoruz.
Bunu istiyorsun değil mi?
Hangisini?
Şu.
Evet. Maşallah canım kocam nasıl hızlı hemen aldı.
Parla. Parla. <laughs> Bu da hüsran galiba.
<laughs>
<laughs> Al.
O köpeği istiyordu, köpeği.
Bu köpeğin küçük cinsi kızım. Ayı bu. <laughs> Küçük ayı. Kısmetimizde bu varmış. Yapacak bir şey yok. Hadi gidiyoruz şimdi. Hadi gidiyoruz. Sen ne yaptın?
Aman. Aç, aç bakalım içinde ne var onların?
Çıkart bakalım içinden ne aldık, ne kazandık bakalım.
Ne varmış onların? Ne onlar, ne var onların içinde? Ben sana yardım edeyim. Efendim hadi gel. Gel birlikte bakalım.
Anne yardım etsin.
Gel.
Bakalım neler kazandık.
Bu ne?
<gasps> Aa. Ay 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 ay.
Ay. <laughs> Evet. Peki. Bunun adı ne? Kirpi.
Kirpi.
Evet.
Bir tane daha mı var yoksa?
Sanki bu da bir kedi gibi gibi bir şey. Bu kedi mi?
Ay.
Ne kadar çirkin bir kediymiş bu böyle. Pullu bir kedi. Pullu kedimiz eksikti zaten. Değil mi? Koy.
Çok yorulduk değil mi kızım bu akşam?
Evet.
Çok da eğlendik ama değil mi?
Ha, pullu bir kedi bu. Pulları varmış. Bakar mısın? Kedi bıyıkları var. Bıyıkları nerede kedinin? Bak burada.
<laughs>
Parla. Kedinin burnu nerede? Evet, burada. <laughs> Peki kedinin gözleri nerede? Gözleri. Evet, orada. Kulakları. Kulakları. Evet. Evet. Şimdi bunu çantanın içine koymak ister misin? Bunları yıkamamız gerek. Çok elledik bunları. Ha bak burada sapı da varmış bunun bak.
Evet.
Bak böyle tutabiliyoruz. Bak bak böyle tutabiliyoruz.
Biz çok eğlendik değil mi kızım?
Atalım içine. İçine atalım hadi. At bakalım içine.
Eğlendin mi benim kızım?
Hoppa. Evet. Hazır mıyız? Nasıl yaptık? Sen bugün hazır mıyız diye yaptın. Hadi dök bakalım. Dök. Dikkatli ol.
Hadi sen şimdi oyuncaklarınla oyna. Biz de videoyu bitirelim artık değil mi?
Dikkatli ol. Aa, düştü. Evet.
Evet. Biz çok eğlendik ama çok yorulduk. Karnımız acıktı.
At bakalım.
Vallahi çok yorulduk arkadaşlar. Yani karnımız da çok acıktı. Artık karnımın açlığı başıma vurdu. Başım ağrıyor.
Eve nasıl atacağımızı bilemedik kendimizi <laughs> Parla'dan.
Biz çok eğlendik ama çok da yorulduk. Parla da öyle. Canım. Parlacığım.
Bay bay yapsana abileri ablalara.
Bay bay.
Bay bay yap. Hı hı.
<laughs> Sert bir bakış.
Evet. Bugün bayağı eğlendik. Bayağı oynadık. Çok uzun zaman olmuş ben kamera karşısına çıkmayalı.
Evet. Bayağı oldu.
Bayağı bayağı oldu. Yani Parla on dokuz aylık olduğuna göre hemen hemen ben bir sene yakın <laughs> kamera karşısına çıkmamışım.
Hayırlısı bakalım.
Aynen.
Bizlerle sizler de eğlendiyseniz ne mutlu. Artık videoyu kapatalım.
Yani Parla'dan vakit bulabildiğimiz kadarıyla, çekebildiğimiz kadarıyla çektik. Ne oldu? Bacağına mı düştü? İşte her an, her anımız Parla'yla. Gel. Tamam gel.
Bacağına mı düştü?
Gel, parmağın düşmüş. Gel. Gel sarılalım hadi.
Gel. Gel hadi gel.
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 Gel. Hadi. Tamam. İşte her anımız böyle.
<laughs>
Tamam bekle.
Bekle bekle.
Bekle. Makarna yapalım seninle birlikte.
Buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ediyoruz.
Bak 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 ne yapıyorlar bak. Aa.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hadi hoşçakalın yap sen de. Bay bay.
Bay bay yap sen de. Bay bay.
Hoşçakalın.